Selamünaleyküm arkadaşlar, benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz. Öncelikli olarak arkadaşlar videomuza geçmeden önce mübarek Ramazan ayına girmiş bulunmaktayız. Allah şimdiden tuttuğunuz bütün oruçları kabul etsin canlar. Güzel, hayırlı bir Ramazan olur inşallah. Bu Ramazan ayı boyunca da her gün iftardan önce bir video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız diyoruz ve videomuza geçiyoruz. Bugün arkadaşlar yeni gelen kromatik savaşçımızı sizlerle beraber 9. seviye yapmaya çalışacağız. 9 yapmak önemli değil biliyorsunuz. Yıldız gücünü ve aksesuarını çıkartmaya çalışacağız ve çıkmayan bir sürü aksesuarlarımız var. Onun için bir kutu açılımı yapacağız bugün arkadaşlar. Şimdi önce bir yükseltmemizi yapalım. Paramız yetmediği için şurada ben görmüştüm. Şöyle paracıklarımızı bir alalım. Yükseltmemizi gerçekleştirelim ki kutucuklarımız boşa gitmesin. Bu da zaten dikenli ev demiş. Ver bakalım dikenli evimizi bize.
Few moments later. 3 days later. 1 week later.
Bugün verecek inşallah diyoruz. Bekliyoruz. Arkadaşlar internet koptuğu için bu kostümcünün alınışını gösteremedim size. Siz zaten biliyorsunuz yani bunları. Yalnız abi pimleri var ya, bunun pinleri, pim değil kanka. Pimleri çok güzel bunun karakterin. Şimdi ver kardeşim bir yükseltmemizi yapalım. Ben bu karakteri nedense çok beğeniyorum ya. Çok şekil bir şey ha. Yaratık gel kardeşim, seni seçelim ki uğurlu olsun. Aha. Bunun gelişi daha da güzelmiş lan. Bak bak buna bak kanka. Bak ben bunu beğeniyordum. Bak bu daha da farklı. Hangisini beğendiğinizi siz de yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizce 1 mi güzel, 2 mi güzel? Bu 2 olsun. <laughs> Şimdi arkadaşlar kutularımızı açacak olursak önce şu ücretsiz kutuları bir açayım. Buradan bir şey çıkmıyor genelde. Yalnız 200 jeton katlayıcı vermesi çok güzel değil mi kanka? Şu en küçükleri açmak istiyorum. Küçük dedik, büyük çaktık araya. 50 tane istediğimize verebiliyormuşuz. Rico'ya gitsin bu da. Ver şunu da kardeşim, yapıştıralım. Ver buradan. Buradan da bir şey vermedi. Bugün aksesuar ya da yıldız gücü çıkarabilecek miyiz? Emin olun gerçekten bilmiyorum. Ama çıkartırsak güzel olur yani kanka. Şuradan ver bakayım buradan bir şey. Buradan da vermedi. Yalnız para lazımdı. Para vermesi çok güzel bir şey. Yapıştır kardeşim. Başka kutucuk olan. Küçükler olmasa var ya. Şu küçüklerin yerine başka bir şey verse keşke ya. Çok gereksiz geliyor kanka. İçinden bir tane şey veriyor. Onun için kutu açıyoruz ya. Yani kutu açtık da diyemeyiz ama neyse. Ver bakayım buradan kardeşim. Yalnız küçüklerden eşya jetoncuğu çıkartıyoruz. Bu güzel bir şey. Sandy Piper. Kardeşim bugün aksesuar verir misin bize ya? Bugün verir misin? Hadi bir yüzümüzü güldür be.
Ver artık be kardeşim bir aksesuar. Bak takıldı kanka. İnşallah bu sefer verecek.
5 minutes later.
Ver bakalım, burada mısın? Kanka gene 4 yazdı ya. Bizim niye yüzümüze gülmüyor hiç ya bu ara? Kutu açılımlarımız çok kötü geçiyor arkadaş. Böyle olmaz yani. Bak çok sinirlerim bozuldu. Bak 3 yazdı bu sefer. Çeliciye verdi. Ben ama inanıyorum mega kutulardan gene double double vuracağız kanka. Ama bak şurada da bir tane büyük kutumuz kalmış. Ver buradan. Ulan buradan da vermedi ya. Ama kalkan verdi. Kalkanı severiz. Şimdi geldik asıl baba yiğitlerimize. Kaç tane mega kutumuz var? Oğlum bayağı mega kutu biriktirmişim arkadaşlar sizler için. Yani yapıştıralım. İlk mega kutumuzla başlıyoruz kanka. Ben bugün inanıyorum ki bir sürü yıldız gücü çıkaracağız bu kutucuklardan. Ver bakalım babacığım. 7 yazdı kardeşim. İlki geliyor mu? Yaz bakalım ne geliyor acaba? Leon'a verdi. Piper dedi. Rico dedi. Aha gelmedi kanka. 7 yazınca normalde gelmesi gerekmiyor mu arkadaş ya? Gene kandırdın bizi Supercell. Max'a verdik. Şimdi bir diğer kutucuğumuza geçecek olursak. Bir diğer mega kutumuzda yapıştırıyoruz. Bu sefer 6 yazdı. Daha da kötü. Ama ben umutluyum kanka. Vuracağız yani. Bugün buradan bir aksesuar çıkartacağız yani. Jeton katlayıcı severiz arkadaşlar biliyorsunuz. Totem yapıyoruz. 3-5 saniye bekliyoruz, tamam mı kanka? Bak şimdi buradan verecek. Gene 7 yazdı ya. Kardeşim 7 yazınca daha demin yüzümüze gülmedin ki sen. Yalnız güzel şeyleri, karakterleri verdi kanka. Hadi. Kardeş. Bak beklemiyordum. Beklemediğim zaman geldiği için bak çok mutlu oldum şu an. Yalnız 45 tane Mortis'e vermezsin. Diyorum ki Eve'nin aksesuarı geliyor kardeşim. Ananı senin tek attı kanka, yıldız gücü çıktı lan. Ben aksesuar bekliyordum, yıldız gücünü aldık ya. Mükemmelsin kardeşim. Ver bakalım buradan da bir şeyler. Sen 6 yazdı. Dedi ki sen dedi şansını zorlama Uğur dedi. Biraz daha bekle kardeşim, ben vereceğim sana diyor ama. Umudunu kesme diyor. Ver bakalım burada bir şey var mı? 3 yazdı bu sefer seçmece kardeşim. Aha. Kanka 3 yazdı, çıkardık lan. Haydi. Eşe verdi. Bak ne diyor? Eş diyor %40 sağlık kaybeden anında %40 öfkelenir diyor. Vallahi güzel olabilir kanka. Bunları inşallah oynadığımız zaman test ederiz sizlerle beraber. 108 tanemizi Rico'yu max, Rico'yu 9 yapmak istiyorum. Buraya yeter misin kanka sen? Kaç eksik kaldı? Kardeşim çok eksik kaldı ve 50 tane daha lazım. İnşallah 50 tane daha çıkartırız. Onunla veririz. Rico'muzu da bir level daha atlatabiliriz. Şimdi yalnız altın çok az alıyoruz ya. Bizim altına çok ihtiyacımız var kanka. Byron demiş. Amber demiş. Amber'a çok güzel verdin ha. Amber da 10 seviye olma yolunda ilerliyor arkadaşlar. Şuradaki mega kutuyu atladın, gözümden kaçtı sanma koçum. <gasps> Kanka 8 yazdı. Bak geliyor kardeşim. Double atıyoruz. 2 tane verecek bu sefer ya. Oğlum bak ben size ne dedim arkadaşlar? Dedim ki bugün vuracağız dedim buradan. Bak her şeyi maxlayacağız kanka. Eksik bir şeyimiz kalmayacak yani. Oğlum versene lan, 2 tane dedik, bir tane attın kardeş. Bak moralim bozdu ya. Ver bakalım.
Grun bir sonraki saldırısını hızlıca 3 telsiz atar. Maç başına kullanım hakkı 3'tür diyor. 3 tane gelmiş. Vallahi kanka çok güzel bir kutu oldu ya. Beğendim bunu. Son kutucuğumuz. Buradan ver kardeşim bir şeyler bize. Bu sefer 6 yazdı. Yalnız parayı güzel verdi. Gözümden kaçmadı yani. Canını yediğim benim. Jackie'ye verdi. BG'ye verdi. 55 tane Sprout'a buradan Samsun'a da selam olsun diyoruz arkadaşlar. 68 tane 8 bitimizi alıp kutucuklarımız bitti mi? Son bir bakış atmak istiyorum. Belki arada gözden kaçırdığımız kutucuğumuz vardır. Ve yok kanka. Yalnız 3400 altın yaptı kanka. Çok temiz altın kasmışız yani görüyorsunuz. 0 altınımız vardı. 3400 altın toplamamız mükemmel olmuş. Evet arkadaşlar, mükemmel kutu açılımı diyemeyeceğim ama elimizden geldiğinin en iyisini yaptık yani kanka. Gene hiç yoktan 2-3 tane aksesuar, bir tane de yıldız gücü çıkardık. Olsun, yakında bu da inşallah aksesuarına çıkartırız. Bu da maksimum seviyeye gelmiş olur. Başka videolarda görüşmek üzere canlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.